Evet, hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Kova burcuna. Bakalım sevgili kovalar, sizlerin hayatında neler oluyor, neler olacak? Umarım güzellikler olur. Her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlar. Evet, niyetlenelim ve bölelim bakalım o sevgili kovalar hayatında neler olacak. Bu arada umarım iyisinizdir. Sağlığınıza dikkat edin. Stresten uzak durun ve ne kadar güzel hayatınıza güneş doğuyor sevgili kovalar. Artık bundan sonra sağlık, huzur, bolluk, bereket her şey sizinle beraber. Güneş kartı aydınlanma diyor. Nihayet aydınlanıyorsunuz. Nihayet. Çok zor günler yaşadınız ve bitti diyor. İnşallah hepiniz bu durumdasınızdır. Ama üzülmeyin, bu duruma geleceksiniz mutlaka ve çok çabuk. Ve kupaların dörtlüsü diyor ki ben şu anki durumumdan memnun değilim. Bana yeni fırsatlar lazım. Oturmuşsunuz, sadece önünüzdekilerine odaklanmışsınız ama yanı başınızda yeni bir fırsat var. Kaldır kafanı bak diyor, fırsatı kaçırma. Bu niyetinizle alakalı olabilir. Tabii herkes kendi niyetini biliyor. İş, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım, her ne diliyorsanız ve denge geliyor. Gerçekten bundan sonra hayatınızda her şey yoluna girecek. Dengeye oturacak. Eğer sağlık sorununuz varsa da kesinlikle iyileşeceğinizi söylüyor. Ve Kupa Prensi, bakın bir teklif bekliyor sizi. Güzel bir teklif. Bekarsanız mutlaka evlilik teklifi. Değilseniz iyi bir iş ya da kariyer teklifi. Belki de küs olduğunuz birinden barış teklifi. Eğitimde belki de bir teklif gelebilir. Bilmiyorum eğitimde nasıl bir teklif gelecek ama olabilir.
Ama korkuyorsunuz. Değnek dokuzlusu, endişeleriniz, korkularınız var. Geçmişe dair yaşamışsınız. Geçmişte acılar var. Yara almışsınız, savunmaya geçmişsiniz ama diyor ki geçmişte yaşadığın hiçbir şey yaşamayacaksın. Bu kadar savunmaya geçmene gerek yok. Endişe yapma, stres yapma, sadece biraz topraklan. Evet, bu sizin kartınız. Kılıç Kraliçesi, siz hava burcusunuz, daha çok mantık çalıştırıyorsunuz ve bu kart da sizi ifade ediyor. Bir şeylere soğuk bakıyorsunuz ve bir fırsat. Bu fırsat çok çabuk olacak bir fırsat. Niyetinizle alakalı iş ya da ilişki ya da kariyer ya da yatırım. Ve Kupa Kraliçesi, şu ara çok fazla hayal kuruyorsunuz. Rüyalar görüyorsunuz, işaretler alıyorsunuz. Bu işaretler, tekrarlanan harfler, rakamlar, önünüze düşen nesneler, bozuk paralar, kuş tüyleri vesaire, renkler, rehber hayvanlar, bunlar hepsi sizi aydınlatmak için gönderilen işaretler. Çünkü sezgileriniz güçleniyor, rüyalarınız haberci. Kafanız karışık sevgili kovalar. Bir konuyu çok fazla kafanızda alıp veriyorsunuz. Size diyor ki çözebileceğim bir sorun. Başkalarının dramlarından uzak dur. Biraz sabırlı ol kendine ve etrafına karşı. Evet. Burada bir yatak görünüyor kılıçların dörtlüsünde. Belki bir şeyleri çok beklediniz. Olmasını istiyorsunuz. Ya da kendinizi yorgun, bitkin hissediyorsunuz. Belki bir sağlık sorununuz var. Ya da dinlenmek istiyorsunuz. Bir araya, molaya ihtiyacınız var. Size diyor ki biraz ara ver, mola ver. Stresten uzak dur. Sakin ol. Biraz dinlen diyor. Uykuya ihtiyacınız var. Evet, tılsımların şövalyesi. Bakın size bir fırsat geliyor. Bu fırsat elle tutulur bir fırsat. Bir iş fırsatı da olabilir, ilişki fırsatı da olabilir, kariyer fırsatı ya da eğitimde çok iyi bir bölüm. Ve ya da böyle bir insan yardım edecek size niyetinizle alakalı. Tabii ilişki ise iyi bir İlişki ayakları sağlam yere basıyor. Maddi durumu çok iyi biri. Mücadeleniz var burada. Değneklerin dokuzlusu, etrafınızda çekemeyen, kıskanan insanlar olabilir. Ya da işte eğitimde, sınavda rakipleriniz vardır. Gireceğiniz bölümde ya da işte kariyerinizde rakipleriniz var. Ama pes etme diyor. Mücadelene devam et. Mutlaka kazanan sen olacaksın. Hiç kimse sana bir şey yapamayacak. Korkuların, endişelerin var ay kartı. Demek ki bu ara sezgilerin çok fazla yüksek ve rüyalar görüyorsun. Bilinçaltı rüyaları olabilir. Planlarını diyor artık bu ara tasarlama zamanı. Sezgilerine kulak ver. Korkularınla yüzleş ve güçlen. Evet, beklenen teklif geliyor. Artık siz biliyorsunuz bu teklifi, aşk mı, iş mi, barış mı artık. Ve burada tılsımların beşlisi, bir kriz söz konusu. Ya işte ya aşkta ya parada. Diyor ki endişelenmene gerek yok. Olumsuz düşünme, yardım çok yakınında. Evet, İmparatoriçe kartı. Burada bir evlilik olma ihtimali var. Siz soğuk baksanız da olmayacağını düşünüyorsunuz belki. Bekarsanız bir evlilik, bu gelirde artış, aileye yeni bir üyenin gelmesi, bekar, evliyseniz belki yeni bir bebek. Bolluk bereket geliyor ve yoğun bir dönem sizi bekliyor sevgili kovalar. Bu ya aşırı stresten sağlık sorununuz var, beliniz, boynunuz, sırtınız ağrıyor ya da çok yoğun çalışıyorsunuz, yükünüz ağır, böyle bir döneme girdiniz ya da aşırı stresiniz var. Sizi izleyenler de olabilir ya da siz birilerini gizli gizli izliyorsunuz. Evet, sırlar ortaya çıkacak, sezgiler yüksek, bir şeyleri hissedeceksiniz. Bakın, gizli saklı bir şeyler var ve aşıklar kartı, şu ara kararsızsınız. Bir konuda karar vermeniz gerekiyor. Vereceğiniz karar mutlaka olumlu diyor ve sağlıkta bir sorun varsa düzeleceksiniz ama bekarsanız hayatınızın aşkını bulabilirsiniz, ruh eşinizi.
Evet, ne demiştim? Sağlıkta bir sorun. Yorgun mu hissediyorsunuz? Dinlenin, mola verin, stresten uzak durun diyor. Güçleneceksiniz. Hem maddi hem manevi güçlenme dönemi. Çünkü burada bir kriz söz konusu ama bekleyeceksiniz. Biraz bekleyeceksiniz belki de. Ondan sonra her şey iyi olacak. Sorunlar çözülecek. Yardım gelecek. Konu bitecek diyorum. Ve bakalım. Oo, haber okları diyor. Aşkta ve işte pozitif haberler geliyor. İyimserlik ve umudunu yitirme. Sezgilerine güven. Önemli titreşimler alıyorsun diyor. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyelim. Her şey hızlı olacak. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar için Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Açıklamasını videoların altında bulabilirsiniz canlarım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.